Herkese merhabalar dostlar. Mahe kanalına, Mahe ailesine hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle birlikte 6 ay önce airdrop'unun tanıtımını yaptığım Core Mining bugün tekrardan yeni bir uygulamasını çıkarttı ve orada da yeni etkinlikler paylaşıyor. Eğer Core Mining'i yapmadıysanız zaten o mining bitti. Yenilerine katılın. Kesinlikle geç kalmadınız. 3 adet daha test tokeni geldi. Bu tokenlerden de alıp faydalanabiliriz. İleride değerlenebilir. O yüzden sizlerle hemen paylaşacağım. Videoya geçeceğim ama ondan önce arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destekte bulunmayı unutmayın. Telegram grubumuz ve Telegram kanalımız burada arkadaşlar. Bugün çok güzel etkinlikler paylaştık. 20 Aralık'ta olan bütün etkinlikleri burada yukarı çıkarak görebilirsiniz dostlarım. Bugün son olarak paylaştığımız Gate.io süper etkinliğine katılabilirsiniz dostlar. Burada sizlere bahsettiğim gibi Christmas yani yeni yıl etkinliği mevcut. Buradan token ve ödüller kazanabiliyoruz. Benim kazandığım ödüller bu şekildeydi. Neyse, daha fazla lafı uzatmayalım ve hemen videomuza geçelim. Evet dostlar, belirttiğim gibi Satoshi'nin yeni versiyonunda görüntüler değişti. Çünkü TCA, TCB ve TCC diye 3 adet coin daha geldi ve bunlar test tokeni. Bakın gördüğünüz gibi bu 3 tokeni kazacağız. Nasıl kazacağız arkadaşlar? Öncelikle eğer hesabı olmayanlar varsa sizlere bırakacağım linkten isterseniz hesap oluşturun veya isterseniz şunu da yapabilirsiniz. Açıklamalar kısmına diğer bir videomuzu bırakacağım. Burada gördüğünüz gibi Core Chain'in bir ay önce de sizlere paylaşmıştım. Buraya tıklayıp Core Chain'e nasıl kayıt yapılır bunu izleyebilirsiniz dostlar. Kayıt yapacaksınız ve kayıt yaptıktan sonra dostlar Me tarafında sizi karşılar. Siz airdrop butonuna tıklayın. Airdrop butonuna tıkladığınızda önünüz böyle boş bir önünüzü karşılayacak. Burada sizlerde bunlar çıkmayacak dostlar. Siz buraya ne yapacaksınız? Add Project bölümüne tıklamanız gerekiyor. Add Project bölümüne tıkladığınızda TCA, TCB ve TCC tokenlerinin üzerine tıklayın ve buradan claim edin dostlar. Aktif otomatik sizlere de miningini yapsınlar. Bu mining işlemini nasıl yapacaksınız? Mesela TCC token'e tıklayacaksınız ve Participate in Airdrop butonuna tıklayın dostlar. Buraya tıkladığınız zaman otomatik sizlere kazım yapıyor. 3 tokeni de birlikte tıklayabilirsiniz. Birlikte kazım yapacak. Burada gördüğünüz gibi TCA'yı çalıştırdım. Daha sonra TCB ve TCC'yi çalıştırdım. Airdrop'tan kazımlarınız olduğu zaman burada Waiting for Airdrop kısmı sizlerde dolacak. Az önce ben claim ettim. Buraya gelip claim butonuna tıklayın. Günde bir kez minimum claim edin arkadaşlar. Günde bir kez edin ki her zaman bu claimleri gerçekleştirebilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi TCA, TCB ve TCC tokenlerim burada da gördüğünüz gibi miktarlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi dostlar şu ana kadar ben yaklaşık bir 20 dakikada 5 adet TCC, 5 adet TCB ve 1 adet TCA token kazmışım. Sizler de bu tokenleri kazabilirsiniz. Bence bu etkinliğe katılın çünkü çok iyi getiri sağlayabilirler. Hem de yatırımsız bir proje olduğu için sizlere tanıtıyorum dostlar. Dostlar, sizlere 5 gün önce 15 Aralık'ta da zaten CertiK ve Core'un anlaşması ile ilgili olan Twitter fotoğrafını da buraya bırakmıştım.
Yakında listeleme de gelecek yani. Bunun da bilgisini sizlere bırakayım. Binance'da listelemesi geliyor dostlar, haberiniz olsun. Evet dostlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizlere detaylı bir anlatımda bulunmuşumdur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum ve bir beğeni atarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.